İblis aleyhillâne bunu çok iyi bilir. Dolayısıyla bugün iblisin bütün zamanlarda ve bütün mekanlarda, insan yaşayan her yerde hedefi Ahmet Mehmet değildir, ümmeti Muhammed'dir. Çünkü iblis bireysel bir savaşın içinde değildir. İblis hakkı imha etmek için vardır. Bunu Allahu Teala'nın huzurunda bin bir edep kıtlığıyla söyledi zaten. Sana kulluğu engelleyeceğim dedi. Dolayısıyla Allah'ın huzurunda Ahmet'i Mehmet'i sapıttıracağım demedi. Sana kulluk yapılmaz hale getireceğim dedi. Hedefi haktır. Eğer bu böyle ise bugün ümmeti Muhammed'in bir gerçeği anlaması lazım. O gerçek nedir? Biz ümmet olarak hakkı temsil ediyoruz. Hak biziz. Batıl bizim karşı cephemizdir. Eğer hak bizsek, batıl da iblis ise, bizim şu bu örgüt, şu olay, bu olay, şu olumsuzluk, şu afet değildir endişemiz. Bizim endişemiz, sıkıntımız iblisin kendisidir. İblisin belki milyon çeşit tezgahıyla aynı anda uğraşmaktır. Eğer biz şahıslar ve zamanla tıkatırsak kendimizi, bizim yaratılmamızdan binlerce sene önce, belki yüz binlerce sene önce konmuş bir projeyi, bugün çizilmiş bir proje zannederiz ve altında kalırız bunun. Önce bunu tanımamız lazım. Hak var, batıl var. Bugün hak ümmeti Muhammed demektir. İblis de Adem Aleyhisselam'dan beri bütün peygamberler ve bütün hak ehli kim ne kadar varsa hepsiyle yaptığı bütün mücadele ve kullandığı taktiklerin profesyonelliğiyle ümmeti Muhammed'in karşısındadır. Tıpkı ümmeti Muhammed'in Adem Aleyhisselam'dan beri tekamül ede ede gelen hak nazariyesini, Allah'ın dinini son noktada ve zirvede temsil ettiği gibi. Peygamber Aleyhisselam Efendimiz ne buyuruyor? Benden önceki peygamberler Bir bina yapan usta gibi geldiler, ben çatısını yaptım bu binanın diyor. İblis de mücadelesiyle, batıl adına yürüttüğü mücadeleyle helak için bütün profesyonelce tedbirlerinin son oyunlarını oynamaktadır. Bunun için belki internette nihayetinde iblisin keşfidir diyebiliriz. Bunun için insanoğlunu bir dakika içerisinde şehirler şeklinde imha edecek silahların keşfinde insanın aklı kısır kalmış, iblis bunu geliştirmiş olabilir deriz. Böyledir demiyoruz. Bu mümkündür diyoruz. Çünkü Allah salih kullarına ilham ederken iblis de kendi adamlarına ne yapacakları konusunda profesyonel destek vermektedir. Çünkü proje Amerikan ve İngiliz projesi değildir. İsrail'in bu zurnada delik numarası bile yoktur. Proje iblis projesidir. İblisin de geçmiş birikimini kendi yaranlarına aktarması kadar doğal bir şey yoktur.